Abi bir el atın. Emre, Serdar sen de hasta var mı? Tamam, bura bende, bura bende. dört, beş, altı, yedi. Başka yok mu?
Ya sivil personeller şöyle bir ayrılsın. Sivil personeller ayrılsın abi.
Sivil kalabalığı çekilsin.
Uzaklaşın.
Özgür bu çantası ya.
Yok yok onu aldım.
Hayır hayır oraya indik. Oraya indik. Oraya indik.
Bir şey, bir şey söyleyeyim. Bunlar da hasta mı?
Siz şunu, şunu örümcek değil, şunu örümcek değil.
Gel.
yedi sekize yakın yaralı var. Ambulans yetişmiyor. Araçta sıkışanlar var. Yerde yatanlar var. Çok feci bir kaza. Dernekpazarı Zincirli Taş Mahallesi mevki.